Değerli dostlar, güneşin batışından, bayramın ilk gününden hayırlı bayramlar, hayırlı günler değerli dostlar. Taşıma sürecinin ilk etabını tamamladık. İlk etabı çekemedik arkadaşlar. Muhtemelen ikinci etabı da çekemeyeceğiz. Ee, bunun için artık kusura bakmayın. Ee, bayramdan sonraki günlerde kesinlikle artık yeni aldığımız yere taşınıyoruz. Değerli dostlar. Bugün Simba bizlerle. Simba sürümüzde bugün. Dün Venüs'te çıkmıştık. Venüs bizi tek çıkınca yalnız bırakıyor arkadaşlar. Muhtemelen o korku şeysini atamadığından oluyor. Bunları ben Yavuz, Venüs o zaman şeyi salmış mıydım hatırlamıyorum ama Panter'i e, saldığım e, gece tilki etrafımızda pavlayıp duruyordu. Ben bunların tilkiye gittiğini de görmemiştim arkadaşlar. E, Venüs'ün domuzlarla karşılaşmasını gördük. Tabii karanlık olduğu için sizlerle paylaşamadım o zaman. Venüs domuzdan da kaçmıştı. Ee, Simba bu işlerde çok usta. Ee, Simba'nın oğlu Bora da aynı şekilde öyleydi. Daha önce anlatmışımdır muhtemelen. Bora üç dört aylıkken domuzun arkasında yavrusu varken domuzu kovalıyordu arkadaşlar tek başına. Yani üç kardeş salınıktı ama Bora ilk önce gördüğü için tek başına gidiyordu. Ee, domuzun arkasına ee, böyle bir durum. Ama Venüs'ten bu performansı göremedim. Ee, Yavuz'dan da görmemiştim. Ama Yavuz'da üç belki dört yaşında bir dişi köpek vardı. Sizlerle paylaşmıştım o kara köpeği. O köpeği böyle hemen e, artık yerde ne buldularsa hemen yani sekiz on aylık gene sekiz on aylık gene üç, üç yaşındaki köpeği hemen alt üst etmişti. Ee, şimdi bizim bu Simba'da e, Simba'yla da tabii sağlar salmaz Simba'nın yanına da gidiyordu. Simba'yla da dalaşmışlardı. Simba yuvanın içinde olduğu için çok fazla şey olmadı, kavga olmadı ama Simba'yı da alt etmişti Yavuz. Ee, başına gelen talihsizlikten dolayısıyla Yavuz'da kaybettik. Ee, daha fazla bir performans göremedik Yavuz'da. Nasipse taşındığımızda Uşak'a, Uşak Eşme'ye taşındığımızda orada daha iyi köpekler edinmeye çalışacağız. Beton hala duruyor arkadaşlar. Bizlerle hala. Ee, Evet, Simba da geliyor arkadaşlar, bakın. Gel kızım, gel, gel. Evet. Simba zayıfladı. Hava çok sıcak arkadaşlar. kırk dereceleri görüyoruz. Bir an önce taşınmamız lazım. Ee, ilaç makinamızı gönderdik. Hayvanları yıkayamıyoruz. Ateşlenenlere e, müdahale edemiyoruz. İlaçlarımızı da gönderdik. Evet. E, bizi götürecek arkadaşa bizi bir an önce götür dedik ama onun da ona göre herhalde işleri var. Birkaç gün daha e, sabredeceğiz. İnşallah hayvanları hasta etmeden, öldürmeden taşınırız diye düşünüyorum. Venüs dün bizlerle gelmediği için, yani geldi, hava kararınca gitti. Aynı bizim kara köpek gibi, o sonradan sokaktan gelen köpek gibi oldu. Ondan e, Venüs'ü cezalandırdık. Yani sürüye getirmeyerek cezalandırdık. Değerli dostlar. Benim Simba'm çok zayıflamış ya. Evet. Sinekler zaten köpekleri hiç bırakmıyor arkadaşlar. Aa, sinekler sıcak derken köpekler e, yediğini inkar eder durumdalar. Yazın köpekleri e, günde bir kere besliyoruz. İki kere beslediğimizde yemiyorlar. Şu zaten geçen seneden beri köpeklerimizi günde bir öğün beslemek durumundaydık. Ee, bazı sıkıntılardan dolayısıyla. Bugün, bu gece buradayız arkadaşlar. Bu gece buradayız. Bakalım ee, nasıl olacak buradaki performansımız. Simba'dan yana hiçbir şüphem yok. Simba bizi bırakıp gitmiyor kolay kolay. Gittiği zaman da mutlaka çevre, yakın çevrede dolaşıyor. Ee, şimdi burada komşunun av köpekleri var. Gidip onları da ziyaret edip geliyor. Böyle bir güzel köpeğimiz var. Gideceğimiz yerde kurt popülasyonunun olduğunu söylüyor komşularımız. Simba, Venüs, Beton şimdiye kadar daha henüz kurt görmediler. Beton'un domuza gidip gitmediğinden de şüpheliyim. Çünkü Beton bizimle sürü başında gezmiyor.
Simba da aslında sürü köpeği değil ama sürüyle geliyor. Sürüye kolaçan ediyor. Sürü arkasından gelirse sürüye saldırabiliyor. Çünkü işte her şeyin bir acemiliği var ya değerli dostlar. Biz Simba'da çok acemiydik. Simba'nın Simba'ya eşlediğimiz paşa vardı. Tanrı misafirimizdi. Çok güzel bir köpekti. Onun değerini bilemedik. Paşa'nın değerini bilemedik. Koyunlarımız ürküyordu köpekten. O zaman e, bilemediğimiz için onu bir başka karşıdaki komşulara verdik. Onlar bakamadı. O bana geldi falan filan. Oydu buydu. Başka yere verdik. Oradan da kaçmış. Nereye gittiğini bilmiyor kimse. Ben bir yerde gördüm ama adam da bağlamış, sahiplenmiş diye ses etmemiştim. Bakıyordu da güzel. Ee, yani her seferinde önden geçtiğim için bunu net söyleyebiliyorum. Böyle bir durum oldu değerli dostlar. Şimdi bugün, bu gece olabildiğince geç gideceğiz. Ne kadar geç gidersek o kadar iyi diye düşünüyorum. Taşınma sürecinde arkadaşlar e, hayvanların olduğu damı sökmek istiyoruz. Ama hayvanları koyabileceğimiz e, taşıma gününe kadar barındırabileceğimiz bir yer bulamadık. E, daha doğrusu burada bir kırk dönüm kadar eriklik var. Altına sokalım, hani altına gölgesinde faydalanalım istedik ama bağ sahibi muhtemelen karar veremedi ya da istemediği için geri dönüş yapmadı. Günlerimiz böyle geçiyor değerli dostlar. Uzun zamandan sonra bu yeni videoda e, bu kadar olsun. Bazı sorunlarımız oldu. Bu yüzden çok uzun bir ara verdik. Artık bizi affedin değerli dostlar. Ama Eşme'ye taşındıktan sonra bir iki hafta gecikmeli. Diyelim ki yarın taşındık, iki hafta sonra kadar yani bizim oraya alışma sürecimizi o kadar tutsam <coughs> video çekmeye devam ederiz diye düşünüyorum değerli dostlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Tekrar iyi bayramlar. Görüşmek dileğiyle.